Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün e, Minecraft Dungeons oynayacağız. E, Minecraft Dungeons nedir diye soracak olursanız Minecraft'ın çıkardığı bir oyun. Yani evet, bu kadar. Diablo tarzı bir oyun. E, Diablo'yu bilenler var zaten. Minecraft Dungeons da şey yapar. Kameram şu an ortada, bunu düzelteceğim, merak etmeyin. Şu an size envanterimi göstereceğim. Şimdi Minecraft Dungeons oynayan varsa araların, aranızda mutlaka bunlar sizi ilgilendirecektir. Mesela e, şu an level'ım yetmiş beş ve yüz beş power'ım var. E, level'ım elli iken de yüz beş power'ım vardı. Hiçbir şey değişmedi. Çünkü artık item çıkarmak, yüz beşin üzerinde item çıkarmak birazcık daha zor oldu. Mesela burada neyimiz var? Frost Scythe'ımız var. Frost Scythe'ımız bize Shockwave veriyor. Shockwave'de e, her vurduğumuzda ya da iki vuruşumuzdan birinde geriye doğru e, bir dalga yaratıyor ve arkadakilere vuruyor. Exploding aynı şekilde birilerini öldürdüğümüz zaman e, o mob patlıyor ve alan hasarı vuruyor. Aynı şekilde de Radiance'ımız var. Radiance'da e, belli bir oranla sanırım, evet, belli bir oranla yüzde yirmi şansla bize altı yüz gibi
Bra.
Bra altı yüz yirmi altı can basıyor. Ee, onu geçtim. Wolf Armor'ımız var. Wolf Armor'ımız yüz beşlik, beş bin iki yüz on sekiz health veriyor bize. yüzde yirmi e, silah damage boost'u veriyor. Yani daha fazla vuruyoruz. Ve e, can bastığımızda etrafımızdaki insanlara da can gidiyor. Yani E tuşuna bastığımızda, pot bastığımızda etrafımızdaki insanlara da can gidiyor. Ee, buradan hemen bizi ilgilendiren şeyi söyleyeyim. Potion bariyerimiz var. Potion bariyer yaklaşık olarak bize dokuz saniye boyunca yüzde doksan damage azaltması sağlıyor. Bu sayede de e, mobların arasında rahat rahat girebiliyoruz. Aynı şekilde protection'ımız var. Protection'ımız da yüzde on beş damage düşürüyor. Ananızı sikeyim, bir vurmayın bir şeye be. Onun dışında Exploding Arrow'um, Arrow'umuz var. E, Exploding Arrow'daki şeyleri çok saymama gerek yok. E, Gravity'miz var. Gravity ile attığımız zaman iç içe çekiyor hepsini. E, onun dışında Ricochet var. Ricochet'de e, okumuz diğer taraflara sekip moblara vurabiliyor. Böyle şeyler. Onun dışında son olarak e, özelliklerimize gelecek olursak Love Medallion diye bir şeyimiz var. E, bu bize şey sağlıyor. Hem damage'ımızı boostluyor hem de etraftan rastgele üç tane mobu bize çekiyor. Yani atıyorum golemle mi kapışıyoruz? Daha doğrusu golem değil de böyle küçük moblarla mı kapışıyoruz? Zombilerle kapışıyoruz mesela. Bire bastığımız zaman zombiler bizim tarafımıza geçiyor ve kendi arkadaşlarına saldırmaya başlıyor. Onun dışında Death Cap Mushroom'umuz var. Bu da bize hareket hızı sağlıyor yaklaşık on üç buçuk saniye boyunca. Galiba, ya da bu cooldown'ı. Yok, otuz sekiz, otuz saniye cooldown var, on üç buçuk saniye e, bize saldırı hızı şey yapıyor. Bu da Boots of Swiftness bize hareket hızı sağlıyor. Şimdi görmüş olduğunuz üzere Order ve Kadir burada takılıyorlar. Uy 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 uy. Şimdi size oyunda gizli bir boss göstereceğiz.
Gel lan buraya, gel lan.
Öncelikle ben şu sol üstte alayım kameramı. Oyunda size gizli bir boss göstereceğiz. Kadir şu anda map'ten açacak. Çünkü şu an sadece Kadir'de açık ve o gizli boss'ta ne kadar kolay kasılıldığını göreceksiniz. Şu an e, boss'a gireceğimiz zaman yetmiş beş level'ız. Bakalım boss'tan çıktığım zaman kaç level olacağız? Düşünün, yetmiş beş level'ız. Oyunun artık böyle üst level'larına geldik. yetmiş beş level'ız ve nasıl itemlar çıkacak? Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar Emir ve Kadir.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Bu arada Emir'in de kanalı var. Ee, Emir'in kanalından da e, başka gizli bir mekanın videosunu çekeceğiz. Onu da izleyebilirsiniz. Bu videoya çok fazla kırpma vesaire yapmayacağım. Buraya direkt skipledik.
Kaydır gel.
Kaydır gel kaydır.
<laughs> Kaydır gel.
Kaydır gel. Şimdi normalde kanalda hep korku oyunları var biliyorsunuz. E, bu sefer bir farklılık yapalım dedik. Minecraft Dungeons atalım dedik. Çünkü Minecraft Dungeons'ı gerçekten seviyoruz. Kesin abi kesin. Oh, Strength Potion geldi.
Oğlum level atladım ben.
Strength Potion'u Kadir mi aldı?
Ben aldım.
Kadir alma artık be adam, yeter be.
Kardeşim sizi sömüreceğim ben.
Şimdi hepimizde Radiance olduğu için bunları rahat rahat kesebiliyoruz. Yani sürekli Radiance patlıyor ve Radiance patladığı zaman takım arkadaşlarına da can gidiyor. Radiance dönemi bu arkadaşlar. Radiance gerçekten önemli. Bak öldürdüğüm moblar bir de patlıyor farkındaysanız sürekli. Yanındakilere vuruyor. Bu map'te mesela çok işe yarıyor muhabbet. Bak yetmiş altı level olduk bile şu an. Bakalım kaç level atlayacağız. Tamamen map'i temizleyelim abi. Ondan sonra boss'u keselim. Okey mi?
Okeydir tamam.
Tamam.
Şuradan ben üç tane inek çektim. Bak inekler bizden şu an. Saldırıyor. Kim öldü lan?
Evet, Order öldü.
Bayıldım kanka.
Order inanılmaz abi. Order'ı kaldır kanka, sen ben şunları keseyim.
Kaldırıyorum. Oo, oha.
Aa, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosu arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni... Neyse. <laughs> Burak oyununa da bağlı. <laughs> Burak oyundaya selamlar.
O ineği görüyor musunuz?
Severek izliyoruz.
İnek yürüyor.
Nasıl ya?
İneğin üstüne mantar var.
Oğlum çok mu? Aa!
Minecraft.
Arkadaşlar Minecraft.
En iyi oyun.
Bu arada oyun gayet kolay arkadaşlar, haberiniz olsun. Hani herhangi bir şekilde bir zorluğu yok oyunun. Anca böyle iki katı zorluğunuza falan girmeniz gerekiyor ki zorlanın oyunda. Ya oyun kolay genel olarak.
Berke nereye gittin sen?
Ben kanka bir şeyler kesiyorum burada sürekli.
Biz de bir şeyler kesiyoruz. Haberin olsun.
E güzel. Oğlum oyun bir de şaka gibi F P S düşürüyor bilgisayarda, biliyor musunuz?
Ben yine level atladım.
Evet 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 evet.
Evet ben yine bayıldım.
Optimaz optimizasyonu bok gibi.
Kadir Kadir mi öldü? Yok şey öldü. Order öldü. Kadir mi öldü diye niye
Ne ölmesi, bayılmışım.
Ben de öleceğim.
soruyorum ki?
Öleceğim. Öldüm.
Ayda benim sizi kaldırmam gerekiyor değil mi şu an?
Çok vuruyorlar.
Bir de oyuna kolay dedik ya.
Çok vuruyorlar kanka. <laughs> Oyun kolay arkadaşlar. İki kişi öldü şu an.
Oyun kolay ya.
Oğlum oyun kolay ve ölüyor musunuz gerçekten ya? Ya bu kolay oyunda da...
Oyun zor değil, sen kolaysın ya.
Oğlum ölüyordum lan! Hayır hare
Tek attılar.
Mı, m.
hareket edemediğimden dolayı ölüyordum. Kadir kaldırıyorum seni. Çabuk kalk kardeşim. Bak potion bariyerimiz çok işe yarıyor. Mesela bize vuruyorlar ve ölmüyoruz.
Be- beni kaldırmadın.
O, o creeper nereden çıktı? Amını sikeyim gerçekten ya. Abi inanılmaz. Oğlum bak her oyun bak bak oğlum bak.
Oyun çok kolay. Oyun çok kolay arkadaşlar.
Bak video dışına bak, bir kere bile ölmedik şu map'te, sikerim belanızı ha. Niye ölüyorsunuz oğlum?
Oyun çok kolay.
Oo, sol side çıktı bir saniye. Evet abi silahımızı değiştirme vakti geldi galiba.
Oo.
Ama bu şey değil ki bu.
Oo.
Unique değil. Rare ama olsun. Yine iş yapar bu arada.
Bu ne? Ha okey. Buna gerek yok. Exploding burada işe yarayabilir. Bunu şey yapalım. Bunu Exploding koyalım. Critical Hit koyalım. Üzerine bir de Shockwave koyalım abi. Bence gayet güzel oldu. Haydi let's go. Silahımı değiştim abi.
Hadi go go go.
Ah şunun unique'i çıksa bu arada çok güzel olacaktı ya.
Çıkar kardeşim, merak etme.
Kafamda T N T var arkadaşlar, görmüş olun. Anne kafam yanıyor. <laughs> Anne şu kafam yanıyor. <laughs>
iki bin on iki Vine mizahları.
Neredesiniz lan? Order yardırmış amına koyayım. Order T N T attım.
Helal bir order be, nasıl öldüm ben?
Vallahi ha Order bir şey diyeyim mi? Bak of, Exploding Arrow'la bak burayı böyle çok rahat bir şekilde temizleyebiliyoruz arkadaşlar.
Alırdım alırım.
Şunları da öldürelim. Şu inekleri kendime aldım. Bunları da saldırıyorum abi. Ay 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 ne vuruyorum lan? Uf, dört nokta iki K gördüm. Bizim orada da bu arada bir silah var. Amına kodumun yirmi K vuruyor ya. yirmi yedi yirmi sekiz K vuruyor.
Tabii critical. Bu silahın kendinde radyansı var ondan dolayı.
Bu Radiance alakası yok onun damage'ın.
Radyansa basmama gerek yok yani. Hayır hayır. Radyansa basmama gerek yok. Critical fazla bu- şey yaptım, bastım.
Ha, ulan sen var ya az çakal değilsin ha.
Tabii.
Şöyle inekleri aldım kendime.
Ortam böyle kardeşim.
Baba burayı bana sal.
T N T attım kaç.
Lan!
Ananı sikeyim Order. Gerçekten ananı sikeyim Order.
Ya T N T attım diyorum. Ya diyorum yani demesem.
Ya oğlum golemin sıkıştırdı. Golemin, senin golemin beni sıkıştırdı. Kaçamadım. Neyse Allah'tan pot bastım da damage yemedim anasını satayım T N T'den. Bu arada T N T'yi yeseydik ölmüştük arkadaşlar. Öyle bir sorun var.
Çok vuruyor. Aha! İbne geldi.
Aşırı fazla vuruyor. Kim geldi? Hangi ibne geldi?
Ha tamam öldü. O an bak enchantlı ibneler var şurada.
Oo. Ben bir şeyden damage yemişim amına koyayım. Ne oluyor? Saldır saldır. Oğlum oyunda hiçbir şey belli olmuyor bu arada amına koyayım.
Evet.
Şu an bir şeylere vuruyoruz ama. Vur vur enchantlı ibnelere vur.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ok falan fırlatıyoruz Kadir'le biz.
Başım döndü.
<laughs> Allah'ım inşallah çok piksel gözükmez oyun.
Kardeşim ne pikseli ya.
Zaten piksel piksel değil mi moruk mü mü mü.
Yuhu yuhu.
yetmiş sekiz level olduk bu arada. yetmiş beş level'a mı girdik biz buraya? Aynen yetmiş beş level'a girdik.
Ben, ben üç level atladım.
Ve daha map'in yarısını bitirmedik ha. Hani
Ben yüzde dokuz. Yolum bitti lan map. Nereye bitmedi? <laughs>
hayır daha bak gitmediğimiz yerlerde vardır daha şeyler ama neyse siktir et.
Yok kanka, bura boss oldu.
Bak tüm hayır tüm map'i kesmedik ama gizli yer- şeyler de var ya böyle farklı farklı yerler.
Yani. Evet evet.
Doğru.
Biliyorum biliyorum.
Mesela onları da kessek bir map'ten yaklaşık beş level atlıyoruz abi ya.
Hadi bak şimdi.
Öyle bir map. Şimdi bu da boss. Hani bu boss özel bir boss arkadaşlar. Bu map'e özel bir boss. Gizli bir boss bu. Şimdi bunun ağzına sıçacağız. Map'im açık kalmış benim.
Öyle her önüne gelen giremez bu boss'a yani, hayırdır.
Öyle yani anladın mı?
Haydır la birader. Sen bize iş mi koyun?
Mantar bastım.
Nice.
Etraftan gelen e, inekleri şey yapmayın abi. İnekleri ben zaten kendi tarafıma çekeceğim.
Golemi salıyorum. Golem Sinan ileri.
Saldır oğlum saldır.
Golem Sinanlar çalışıyor ya. Şunlara bak.
Ben de bastım abi mantarı. Dur tamam aldım şeyleri.
Kanka harbi harbi Golem Sinanları çok iyi iş yapıyor.
İnekleri.
Petler hallediyor bu arada.
Evet evet Golem Sinanlar bayağı iyi. Golem Sinan mevzusunu bilmeyen de varsa şey, benim yayınları izleyen varsa abi Twitch'ten eskiden. Orada bir tane Sinan diye bir arkadaşımız vardı. Golem gibi çıkıyordu abi sesi falan diyorlardı böyle herkes. Abi niye Sinan'ın sesi golem gibi çıkıyor diyorlardı. Oradan Golem Sinan oldu amına koyayım adı <laughs> çocuğun.
Harbiden ya.
Saldır oğlum. Saldır oğlum.
Biliyorum kalbin yanıyor.
Biliyorum acıyor.
Biliyorum oğlum acıyor.
Hissedemiyorsun. Vur abi vur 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 vur.
Bam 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 bam.
Nice. Ne çıktı içinden abi?
Hadi bakayım oğlum. Bana bana bir bok çıkmadı.
Mace çıktı. Bana güzel bir şey çıkmadı. Evet. Normalde güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar bu arada.
yüz dört unique.
Ee, ama şans. yüz ikilik mace çıktı bana abi.
Bana yüz dörtlük unique.
Bak belki Order'ınkinden var bende.
Bakayım. Ha şey mi?
Aynen.
Yay mı?
Şu yirmi beş K vuran şey Mace var ya bir tane.
Ben dört level atladım sen.
Şimdi ben öyle bir şey atladım. yetmiş beştim, yetmiş sekiz oldum. yetmiş sekizin sonuna geldim galiba hatta. yetmiş beşin yarısındaydım. Baya bu arada arkadaşlar bayağı bir işe yarıyor.
Kanka ben bir level atladım ya.
Minecraft Dungeons'da aranızda oynayanlar varsa burada rahat rahat kasılabilir. Hem güzel level kasarsınız hem şey yaparsınız. Baksana yüz dörtlükte şey çıkıyor. Şimdi bunları bir de e, salvage'layacağız. Hani paraya bak şimdi. Ya yüz ondu paramız. Girdik çıktık abi. Şu an yedi yüz altmış bir paramız var. Yani altı yüz para kastık abi. altı yüz elli şey kastık. Zümrüt kastık ve gayet iyi. Ee, onun dışında işte zümrütle ne yapabiliyorsunuz? Burada trade'ler falan var. Artifact var. Blacksmith var. Buralardan şey açabiliyorsunuz. Neyin adı? Ee, random gear'la şey yapabiliyorsunuz. Artifact alabiliyorsunuz. Böyle. Evet o zaman teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Böyle bir gizli boss'u gösteremedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bu kanala gelecek ilk ve son büyük ihtimalle Minecraft Dungeons videosuydu ama hani baktık çok izlendi, baktık like aldı. O zaman belki bir şeyler daha yapabiliriz. Bu tamamen size bağlı bir şey. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, bu bölümün devamını Order'dan izleyebilirsiniz. Farklı bir gizli yer göstereceğiz ondan da. Order'a da abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Kaydır gel.
Kaydır gel. Zıbap. Üş.